Tuzla Mimar Sinan İlkokulu. İstanbul'un Tuzla ilçesinde çocukların kendini güvende hissettiği, öğrenmenin neşeyle, merakla ve sevgiyle birleştiği bir okul. Tuzla Mimar Sinan İlkokulu. Tecrübeli idari kadromuz ve alanında uzman öğretmenlerimizle birlikte geleceğe güçlü adımlar atan, okuyan, düşünen, sorgulayan ve üreten bireyler yetiştiriyoruz. Öğrencilerimize hem akademik hem de sosyal ve duygusal yönden gelişebilmeleri için modern binamızda hayal gücünü besleyen rüya gibi bir masal atölyesi, öğrencilerimizin tabiattan ilham alarak geleceği tasarlayacak beceriler geliştirdikleri, doğa dostu canlılarla etkileşim kurdukları tabiat mektebi, düşünme becerilerini derinleştiren sakin bir satranç atölyesi, odaklanmayı ve özgüveni destekleyen dinamik bir okçuluk atölyesi, renklerin ve ritmin hayat bulduğu yaratıcı bir görsel sanatlar atölyesi ve müzik atölyesi, teknolojiyle tanıştıkları kodlama ve robotik atölyesi, kültürümüzü yaşatan geleneksel oyunlar atölyesi, hareket becerilerini güçlendirdikleri jimnastik atölyesi ve merakı gökyüzüne taşıyan ilham verici astronomi ve uzay atölyesi ile öğrencilerimizin yeteneklerini keşfetmelerine imkan sağlıyoruz. Ayrıca okulumuzda takım ruhunu besleyen enerji dolu bir kapalı spor salonu, toplu öğrenmeyi zenginleştiren etkileşimli bir konferans salonu, araştırma alışkanlığını güçlendiren, ilham veren bir kütüphane ve öğretmenlerimizin çalışma kültürünü yansıtan modern öğretmenler odamız, öğrencilerimizin sağlık ve güvenliğini yakından takip eden okul hemşiremiz, öğrencilerimizin gelişimlerini gözlemleyerek yönlendiren rehberlik servisimiz ve özel eğitim ihtiyacı duyan bireylere ilgi ve yetenekleri doğrultusunda eğitim hizmeti veren özel eğitim sınıflarımız bulunmaktadır. Spor alanındaki çalışmalarımız sayesinde birçok branşta ilçe ve İstanbul birincilikleriyle büyük başarılar elde ediyoruz. Açık alanlarımızda yer alan uzun atlama parkurumuz çocukların sınırlarını keşfetmelerine olanak tanırken enerjilerini doğru yönlendirdikleri atletizm koşu pistimiz ve renkli okul bahçemiz, kortej yürüyüşleriyle büyük gösteriler için coşkulu bir buluşma alanı sunmaktadır.
Sıfır Atık, Eco Schools, Yeşil Bayrak, Blue Schools, Mavi Yeşil Okul, İstanbul Tabiat Mektebi, Harezmi Okulu, E-Twinning Okulu ve STEM Okulu gibi ulusal ve uluslararası sertifikalara sahip olan okulumuz, eğitim öğretimin yanı sıra düşünmeyi renkle buluşturan resim çalışmaları, duyguyu sese dönüştüren müzik etkinlikleri ve öğretmenlerimizin sahnelediği, öğrencilerine ilham olan tiyatro çalışmalarıyla çocuklarımızın kendilerini ifade etmelerine alan açıyoruz. Öğrencilerimizin kaleme aldığı kitaplarla yürüttüğümüz Geleceğin Yazarları Projesi, hayat boyu öğrenmeyi destekleyen halk eğitim kursları, sağlık bilincini güçlendiren diyabet programı birinciliği ve topluma katkı sağlayan kan bağışı etkinliklerimizle hem okul kültürünü hem toplumsal duyarlılığı güçlendiriyoruz. Okulumuzda öğrencilerimiz kendilerini keşfeder, üretir, sorgular ve geleceğe emin adımlarla ilerler. Tuzla Mimar Sinan İlkokulu. Gelecek burada şekillenir.